Geçen sefer pikniğe geldiniz. Köyleri birleşti karıştırmayın dediniz. Ben o yüzden hiç gelmezsiniz diye düşünmüştüm. Hani o zaman geldiğinizde dediniz ya Fahri abim mi dedi acaba?
Bir de Dağıstanlı olduk yani İbrahim abi.
Ağam hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben, ben kendimi Dağıstanlı hissediyorum diyen herkes başımızın tacıdır.
Yedi içti gidek diye şey yaptı. Hani
Dağıstan'ın yeğeni de bir şereftir ya.
görünce şurada şaşırdım.
Şahin Bey, ee, kardeş, köyümüzün pikniğine hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Hoş bulduk.
Ee, güzel dilek ve temennilerinizi duyalım.
Vallahi güzel bir ortam. Bu ortamın devam etmesini temenni ediyorum. Senede bir defa değil de senede iki defa, üç defa yapılmasını tercih ederim. Hem insanların gezip göreceği, arkadaşlarının, dostlarının, akrabalarının bir araya geldiği güzel bir toplantı. Düzenleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz.
Gönlü güzel adamın sözü de güzel oluyor. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Güle güle görüşürüz.
Kızım, kızım seni şekil çağırıyor. Oraya geçin. Zeynep gelin oraya. Orada oynayın onlarla. Artık herhalde yemek faslına girişildi yavaş yavaş. Oo, şahbazlar soğanı bile pişirmişler. He.
İbrahim, orkestra yemek yemek saati de biraz gelsin.
He. Ee, Muzaffer Bey hoş geldiniz.
Bulduk abi.
Ee, teşekkür ederiz verdiğiniz desteklerden dolayı. Konuyla ilgili bir iki sözünüzü alsak iyi olacak sizin.
Gelen, katılan herkese teşekkür ediyorum İbrahim abi senin aracılığıyla. İnşallah gelenekselleştirdik. Devam ettireceğiz her sene.
Allah razı olsun sayenizde.
Evet. Çok güzel geçiyor. Herkes kendi halinde. Güzel.
Gerçekten şu insanların gözlerindeki mutluluk falan dünya malına değer yani, değil mi?
Yani yani bir araya getirmek mesele. Sağ olun hepiniz katkılarınızdan dolayı.
Evet, evet. Gelenlerden de sağ olsun, Allah razı olsun herkes. Uğur'cum sen bir şeyler söyle.
Ben öncelikle bu güzel, mutlu günde destek veren hısım, akraba, eş, dost herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Umarım bu güzellikler devam eder. Bir başlangıç oldu. Yıllardır da şükürler olsun sürekli devam ediyor. Ve insanların şu gözündeki mutluluğu gördükten sonra bu işin ne kadar iyi bir şey olarak bir araya getirildiği konusunda, ihtiyaç olduğu konusunda e, büyük bir şey, yol kat ettiğimizi düşünüyorum.
İhtiyaç değil mi yani?
Biraz toparlayamadım ama ne yapalım?
Teşekkür ederim. Diline sağlık, diline sağlık. Özü güzel adamın sözü de güzel oluyor. Geçmişine rağmen.
Hazırlıksız olunca bu kadar oluyor.
Evet, evet.
E, şahbazlar başlamışlar maşallah. Bir yandan biberler. Evet. Sabri Bey'den. Dezemizin oğlundan.
Teyzemizin oğlu. <laughs> Yello.
Evet. Evet evet eline sağlık kardeş. Kolay gelsin. Maşallah maşallah şahbazlar başlamışlar. Vallahi erken pişireninkini erken yerler, haberiniz olsun ha. <laughs> Gürselciğim hoş geldin. Nasılsın kardeş, iyi misin? Allah razı olsun. Köyümüz için bir şeyler söylemeni bekliyor. Hadi bakayım. Sağ ol. Evet. Faruk Bey, hoca.
Abi vallahi teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok güzel bir organize abi ya. Çok teşekkür ederiz abi.
Farklı bir gün.
Çok çok farklı bir gün abi ya. Çok güzel bir gün. Yani bu stres bize yeter artık. Yani stresimizi atarız. Bir sene gider yeter.
Teşekkür ederiz. Diline sağlık.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Enişte kolay gelsin enişte.
Sağ olasın.
Buraya konuş, buraya konuş, buraya konuş.
Bak.
Özel mi konuşacaksın? Yok.
Yo yo özel değil lan.
He.
Bari. Buse ne diyor biliyor musun?
He.
Baba diyor ya İbrahim Kaya diyor. Şey istiyor, benimle arkadaş olmak istiyor diyor.
İbrahim amca kendini niye çekmiyorsun?
Sen de o kızım dedim.
Dur. Gel kendini de çekelim.
He.
Gel. Olmuyor böyle.
Allah Allah.
Evet.
<laughs> Tamam.
Hemen kopyalar veririm sana. Evet kızım. Kameraman kızımız olunca e, biz e, kamera karşısında kendimiz de görükecek artık.
İnternete ne zaman yok?
Hemen eve gider gitmez yüklerim herhalde, Allah'tan bir şey olmazsa.
Tamam.
Teşekkür ederim.
İşte oldu.
Sağ ol.
Kimse düşünmüyor yani.
Bari.
Heh.
Ama şöyle ilgilenmiyor da Buse ya. <laughs> Ee, ya diyor İbrahim amca diyor, baba diyor İbrahim amca diyor hemen diyor arkadaşlığımız kabul ediyor diyor.
Değil mi? <laughs>
Dedim sen de et dedim.
İyiydi, iyiydi. Evet. Ya gazoz kapağı kupasını aldı, ne yapayım ya?
Sen mi oğlum?
Öyle mi? Ha seni çekerim bak Galatasaraylıysan. Tamam çektim.